Afyon.
Woo! Yes.
Okuyor muyuz birlikte? Eller abi.
Yeah. Yeah.
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Şimdi.
Yazarım derdimi kendime.
Home.
Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Yeah.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma.
Afyon.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Home.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine.
Yeah. Afyonkarahisar bir ses ver bakalım. Woo! Yeah.
Hep azap mı? Faça kolunda söyle yar kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kalk mı? Kulüp mü pub mı? Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanda irtibattı. Kalbindeki söyle kir mi pas mı? Bana yazdıran bu gece kick mi bas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? O Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kas mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına.
Yeah.
Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine.
Home.
Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Verdiğim ömrümü vergine, verdiğim ömrümü vergine, verdiğim ömrümü Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Gerçekten Afyon harikasın. Yani müthiş bir enerji. Günah benim. Kurdum bırak bu. Bu kendime verdiğim. Dokunma elimde bir. Günah benim. Kurdum bırak bu. Bu kendime verdiğim. Dokunma elimde bir. Şimdi size yazarım derdim.
Hop.
Bak kalbimde cengime. Afyon önünde eğiliyorum gerçekten. Bir şey söyleyeceğim. Sağ ol kanka. Teşekkür ederim. Tamam. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Sucuklar hazır mı? Cumhuriyet sucuğunu ben çok severim. Tamam. Okey, o zaman şey yapıyor muyuz? Umudum kalmadı. Ya da şey mi yapsak? Sen bıraktın geldin. Afyon sakin ol oğlum.
Woo!
O zaman bir umudum kalmadı yapalım birlikte. Okey miyiz? Elleri bir görelim abi lütfen.
Ya kaldır kaldır elleri kaldır.
İşte bu.
Bütün eller havaya Afyonkarahisar. Ya. Süpersin be.
Umudum kalmadı, korkuyorum, bilmem anladın mı? Bilmem hiç yanında kalmadı mı? Bir tane yaksam çeksem içime, onunla kalsam olmadı.
E tabi.
Yanınca yalnız yanmalı, devirdiler tüm sandalı.
Oo.
Basın görme skandalı. Çek kafaları da yarasın, yarası olan bizi arasın. Var sözlerin bir manası, Gelir liriklerimi çalasın. Çek kafaları da yarasın, yarası olan arasın. Var sözlerimin bir manası, gelir liriklerimi çalasın.
Oyna.
Tetiğe bastın, konuştun astın. Evine baskın, içeri attın. Elini kaldır başına koy. Yere mi yattın, sana ne yaptım? Ters kelepçe taktın. 3 gün orada yattım. Sanma birini sattım. Sorguda ter attım. Yatla katla değil, kefene katla cebine koy. Yürü, yaşayan herkes ölür gün gelir. Tabii herkes birinin dölü, herkesin de farklı yönü. Gerçekleri duyunca zannetmiştim buldum gömü. Fark etmedim çok da kalbe kalp değil o dükkan önü. Sağcı solcu değil ön.